Geleceğin Elektronik Mühendisleri projemizde karşınızda. Elektronik eğitiminde öncü ve lider kurum İVE Akademi olarak sadece lise öğrencileri ve bu sene liseden mezun olacak öğrencilere yönelik sponsor destekli bir proje geliştirdik. Bu proje kapsamında 36 kişi sadece kontenjan olarak kabul edilecek ve 9'arlı sınıflardan 4 tane grup kabul ediliyor olacak. Ve 14 günlük bir eğitim sürecimiz söz konusu. 10 günü uygulamalı olarak atölye ortamında ve 4 gün uzaktan olacak. Bununla beraber de ana konu başlıkları, temel elektronik, kalibrasyonlar, ölçüm teknikleri, anakartın çalışma mantıkları, komponentler ve tüm elektronik devrelerin tanımlamaları, protokoller ve benzeri konular işleniyor olacak. Bunlarla beraber devre çizimi, şemalar ve benzeri konular işleniyor olacak. Hatta son gün kendi devrelerini çizecek ve bu çizdikleri önlerine konulan devrelerle beraber de bunları birleştirip kendi cihazlarını üretiyor olacaklar ve kendilerine de bu cihazda hediye ediliyor olacak. Eğitim harç bedelleri sponsor destekli bir proje olduğu için çok uygun miktarlarda tutuldu ama dediğimiz gibi 36 kişilik sadece bir kontenjanımız bulunmakta ve bununla beraber de ayın 17'sinde ilk eğitim programı gerçekleşecek. Hatta şu an itibariyle de son 4 kontenjan kaldı buradaki programda. Çünkü 9'arlı sınıflar bulunmakta. Ve eğitim sonunda da mesleki olarak belgelendirme gerçekleştiriliyor olacak. Eğer siz de evladınızın elektronik konusunda ve bilişim konusunda çok yetenekli olduğunu düşünüyorsanız, gelecekte iyi bir mühendis olmasını umut ediyorsanız bu eğitim programını saygıdeğer ailelerimizle paylaşın.